İmralı'ya gitmeyenleri alkışlayacağım, bir şartla. Geçtiğimiz haftanın tartışma konusu terörsüz Türkiye amaçlı kurulan komisyondan İmralı'ya milletvekilleri gitsin mi, gitmesin mi konusuydu. Nihayetinde karar verildi. Gidilsin denildi. CHP itiraz etti. Yeni Yol itiraz etti. İYİ Parti, komisyona hiç üye vermemişti. O da itiraz etti. Bu haftaki tartışma konumuz da, öyle görünüyor ki, yine İmralı'ya gidildi. Niye gidildi? Kim gitti, kim gitmedi üzerinden olacak. Benim de gönlüm, İmralı'ya gidilmemesinden yanaydı. Ama, İmralı'ya gitmeyenlere, gidilmesini istemeyenlere bir sorum var. İmralı'ya gidilmemesini isterken, neyi amaçlıyorsunuz? Terör örgütüne meşruiyet kazandırılmamasını, öyle mi? Ama burada bir mantık hatası yok mu? Terör örgütü kendisini lağvetti. Dolayısıyla, terör örgütünün başına gidilmiyor. İmralı'ya gidilmesine gönlüm el vermese de, gidenlere itiraz etmemek için getirdiğin gerekçe bu mu? Diyecekler. Hayır. Benim gidenlere itiraz etmeme noktasındaki gerekçem bu değil. Gerekçemi ifade etmek için, itiraz edenlere yönelteceğim sorularım var. İmralı'ya gitmenin, terör örgütünü meşrulaştırma olduğunu söylüyorsunuz. O zaman ben de size soruyorum. Şu an Abdullah Öcalan, PKK'nın lağvedildiğini söylüyor. Böylece meşrulaştırılan bir örgüt de kalmamamış oluyor. Ama bunu bir kenara bırakıyorum. HDP'li Abdullah Zeydan, PKK sizi tükürüğüyle boğar demişti. Bunu söyledikten sonra, HDP hakkında kapatma davası açıldı. CHP'li vekiller, Abdullah Zeydan'ın o açıklamasını bildikleri halde, HDP kapatılamaz, kapatılmamalı dediler. İYİ Parti, siyasi partiler kapatılmamalı dediler. Ahmet Davutoğlu ve diğerleri benzer açıklamalar yaptılar. Şimdi sorum şu. PKK'yı lağvettiğini söyleyen Abdullah Öcalan ile görüşmek yanlış ise, PKK'yı meşrulaştırma anlamına gelir ise, PKK sizi tükürüğüyle boğar diyen adamın, seçilmiş bir belediye başkanı olduğunu söylemek, yerine kayyım atamasının yapılmaması gerektiğini söylemek, bu sözün düşünce hürriyeti olduğunu öne sürüp, partinin kapatılmasında gerekçe olamayacağını söylemek, PKK'yı meşrulaştırmak değil midir? Size soruyorum, CHP'liler, İYİ Partililer, Yeni Yolcular. Yine, Selahattin Demirtaş'ın, Apo'nun heykelini dikeceğiz sözü vardı. Bu sözü ve benzeri açıklamaları sebebiyle tutuklandı. CHP'liler, İYİ Partililer itiraz ettiler. Demirtaş tahliye edilmeli dediler. Apo'nun heykelini dikeceğini söyleyen Demirtaş'ın tahliye edilmesini istemek, suç işlemediğini söylemek, PKK'yı meşrulaştırmak değil midir? İmralı'ya gidilmesine itiraz edenlerin maskelerini indirmeye devam edelim.
Diyarbakır Sur ilçesinde terör örgütü PKK özerklik ilan ettiğinde, ilçenin etrafına hendekler kazdığında, askeri operasyonu, savaşta ancak kullanılacak silahlarla katliam yapıldığı iftirası atarak mahkum etmeye kalkan Barış için Akademisyenler Bildirisi ne imza atanlara, CHP'liler destek vermedi mi? İYİ Parti o tarihte kurulmamıştı ama. Sonraki süreçte destek vermedi mi? Ahmet Davutoğlu o tarihte başbakan idi. O sözde akademisyenleri eleştirmişti. Ama sonraki süreçte, o da, o PKK sevici akademisyenlerle iş tutmadı mı? Terör örgütü üyelerine operasyon yapıldığında, savaşta ancak kullanılacak silahlarla katliam yapılıyor demek, terör örgütünü övmek, meşrulaştırmak, onlara karşı operasyon yapılmamasını istemek değil midir? İmralı'ya gitmek mi daha vahimdir? Teröristler etkisiz hale getirilmek istendiğinde, onlara katliam yapıldığını iddia etmek mi daha vahimdir? Devam edelim, somut örneklerimize. Türk Tabipleri Birliği Başkanı Profesör Şebnem Korur Fincancı, babasının dedesinin de subay olduğunu açıklamış iken, TSK'nın PKK ile mücadele sırasında kimyasal silah kullandığı yalanına başvurmuştu. Şebnem Korur Fincancı, bu iftirası sebebiyle tutuklandı. Şimdi söyler misiniz, terör örgütünün başındaki kişi, PKK silah bırakmalı dediği bir atmosferde, İmralı'ya gidilmesi mi PKK'yı korumaktır? Yoksa, Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanıyor diyenin tutuklanmasına itiraz etmek mi, PKK'yı korumaktır? Yanlış anlaşılma olmasın. Bugün İmralı'ya gidilmesin diyen kim var ise, belki sadece Hüdapar'ı istisna tutmak gerekir. Yukarıda saydığımız örneklerde, PKK'ya yandaşlık edenlerdir. PKK'ya yandaşlık edenlerin hareketlerinin, düşünce özgürlüğü olduğunu iddia edenlerdir. CHP bunların içindedir. İYİ Parti bunların içindedir. Yeni Yol büyük oranda bunun içindedir. İmralı'ya gidilmeli, terör örgütünün tasfiyesi hızla tamamlatılmalıdır diyen kim var ise, DEM hariç olmak üzere. Dün PKK'ya yandaşlık edenlerin eylemlerinin cezalandırılmasını isteyenlerdir. AK Parti bu noktadadır. Milliyetçi Hareket Partisi bu noktadadır. İki parti de, Demirtaş'ın heykel dikme sözünü karşı çıkmıştır. Zeydan'ın TSK'ya yönelik sözlerine itiraz etmiştir. Barış için Akademisyenler Bildirisi'ne imza atanlara gerekli müeyyidenin uygulanmasını istemişlerdir. Verdiğimiz örnekleri çoğaltabiliriz. PKK'ya yardım eden belediye başkanları yerine kayyım ataması yapılması gerektiği belirtildiğinde, CHP'de, İYİ Parti'de, hayır, kayyım ataması yanlıştır diyordu.
PKK yollara bomba yerleştirirken, belediye araçları terör örgütüne çalışır iken, CHP ve İYİ Parti, o belediyelerin başkanları yerine kayyım atanmaması gerektiğini söylüyorlardı. Bu söylemleriyle PKK'yı meşrulaştırmıyorlardı da, şimdi İmralı'ya, hem de terör örgütü tasfiye edilirken gidilmesi mi, terör örgütünü meşrulaştırmak olacak? Demirtaş'a Silivri'de ziyaret edenler. CHP'lisiyle iplisiyle. Yaptıkları ziyaretin terör örgütünü meşrulaştırmadığını iddia ederken, şimdi terör örgütü lağvedilirken, nasıl oluyor da PKK meşrulaştırılıyor diyebiliyorlar. Hodri meydan diyorum. İmralı'ya gidilmesin diyen kim var ise. CHP'lisi, iplisi, yeni yollusu. PKK sizi tükürüğüyle boğar diyen yerine kayyım atanması doğrudur. Destekliyoruz desinler. Apo'nun heykelini dikme sözü verilmesi, örgüte övgüdür. Söyleyen mahkum edilmelidir desinler. Türk Silahlı Kuvvetleri için, katliam yapıyor diyen barış için akademisyenler bildirisine imza atanlar için, görevden uzaklaştırılmalıdır. Hatta cezaevine konulmalıdırlar desinler. Türk Silahlı Kuvvetleri için, kimyasal silah kullanıyor diyenin yeri cezaevidir desinler. Bunları söylesinler. Ben de onların İmralı'ya gidilmemeli açıklamalarını alkışlayacağım. Ama PKK'yı övenler belediye başkanlığına devam etsin. Apo'nun heykelini dikme sözü verenler tahliye olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri katliam yapıyor diyenler, üniversitede öğretim üyeliği yapmaya devam etsin diyorsanız. Çaktırmadan terör örgütüyle işbirliği yapıp, kendinize koltuk sağlamanın yollarını arıyor iseniz ve şimdi İmralı'ya gidilmesi, sizin bu kırlı çarkınızı bozacağı için karşı çıkıyor iseniz, siz terör örgütünden daha tehlikelisiniz demektir. Terör örgütü silah bırakıyorum diyor. Siz ise fitne silahınızı hala bırakmıyorsunuz demektir.